Nanoteknoloji bildiğim kadarıyla Sabancı'da mükemmel bir başlangıç yaptı, değil mi Sayın Rektör? Beni müthiş heyecanlandırıyor gazetelerde okuduğum haberler, muazzam bir yatırım ve Sabancı'nın yönetimi altında fevkalade güzel işler yapılacak.
Bu olağanüstü şahane konuşması için çok teşekkür ederim. Burada hocamız yıllardır temeller atıyor, yıllardır şiirde, edebiyatta, eğitimde kuruyor, kurmaya devam ediyor. Bunun bir simgesi olarak da üniversitemizin bir tuğlasını kendisine veriyoruz. Bu tuğlayı beraber
Tebrikler.
Sağ olun.
Hep birlikte değil mi?
Tabii. Şöyle.
Pardon, şöyle. Sayın Bakan. Buradayız arkadaşlar.
Sayın öğretim üyelerimiz, değerli veliler, değerli misafirler, sevgili gençler. Sabancı Üniversitesi Mütevelli Heyeti adına sizlere bir kez daha hoş geldiniz diyorum. Eğitime başlayışımızın 11. yılında 8. lisans ve 11. lisansüstü mezunlarımızı veriyoruz bugün. Bugün mutlu ve umutlu bir gün. Son günlerde ülkemizde yaşanan çok üzücü olayları düşününce hepimizin bu umuda ne kadar ihtiyacı olduğunu daha iyi anlıyoruz. Şiddetin hiçbir şeyin çözümü olmadığını artık hepimiz çok iyi biliyoruz. Ölenlerin tümü bizim gençlerimiz, ağlayanların tümü bizim ailelerimiz. Ülkemizin geleceği için birlik, beraberlik içinde akılla ve sağduyuyla çözüm üretmeye çok ihtiyacımız var. Bunu başarmalıyız. Umuyorum başaracağız. Burada bu kadar genç ve pırıl pırıl insanı bir arada görünce geleceğe dair umutlarımız ve cesaretlerimiz çoğalıyor. Üniversitemizde bu sene göreve başlayan yeni mütevelli heyetimiz ve bayrağı devralan yeni rektörümüzle yeni bir 10 yılın hedeflerine bakarken, nanoteknoloji araştırma ve uygulamalarında etkin ve başarılı bir mükemmellik merkezi olmak.
Uluslararası araştırma fonlarından daha fazla yararlanmak, global sorunlar üzerine yaptığımız araştırmaları çoğaltmak, uluslararası araştırma kurumlarıyla ve dünyanın saygın üniversiteleriyle yeni işbirlikleriyle bilgi üretimini geliştirmek, uluslararası öğretim üyesi ve öğrencilerimizin sayısını artırmayı hedefliyoruz. Mr. Jamel'in bir örnek olmasını diliyor. Hepinizi tekrar teşekkür ediyorum. Sevgili gençler,
Bir üniversitenin varlığının sebebi öğrencilerine ve topluma hizmettir. Öğrencilerimizin kendi birikim, bilinç ve isteklerini kullanarak ve geliştirmeye hep devam ederek kendilerine ve etrafındakilere başarı, mutluluk ve güven sağlayacak bireyler olmalarını isteriz. Öğrencilerimizi yetiştirirken toplumla tamamen iç içe olmak, toplumsal gereksinimleri ve fırsatları algılamak ve her konuda toplumsal diyalog ve uygulamaların önünü çekmek gerekir. Bütün bu yönlerinden üniversitemiz Sabancı Üniversitesi dünyada en önde gelen üniversitelerden biridir. Örnek bir nanoteknoloji merkezi tasarladık ve büyük bir hızla faaliyete geçiriyoruz. Bu süreçte nanobilimin hemen uygulamaya yönelik olması gerektiğini anladık ve ilan ettik. Bilimcilerimiz geçen yıl içinde dünyadan 40 bin ışık yılı uzakta patlama özelliğine ve manyetik enerjiye sahip evrenin 7. nötron yıldızını keşfetti.
Kepler havaya!
Lo que es bueno hoy, quizás no lo sea mañana. Ay, llora,
Que todo el mundo y muévete el tosin, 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 que no tosin, vamos.
ríe, llora,
Y sube, y sube, y sube, y sube, y sube, y sube, y sube el volumen. Ríe,
llora, vive tu vida y gózala toda.
Vamos, ríe, llora,
Esa alegría no pasa de moda.
Hoşça kalın.